Tenis kortunda sakatlık sürpriziyle evlilik teklifi.
Abi ya. Olacak iş değil ya. Dur dur, dokunma dokunma dur.
Hatay'ın İskenderun ilçesinde tenis eğitmeni Gökhan Başak, tenis kortunda unutulmaz bir sürprizle sevgilisi Dilek Gözüyılmaz'a evlilik teklifinde bulundu.
Elleme. Tamam, elleme. Kalkma. Çekme, Çekme, kaldırmıyorum ben.
Yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Hadi geldi bu sefer.
Gökhan Başak, Türkiye Tenis Federasyonu'nun Sakarya T200 Masters turnuvası sırasında oynanan resmi bir maçta sakatlanma numarası yaptı. Acı içinde yere düşen ve bağırarak dikkatleri üzerine çeken Başak'a meslektaşlarıyla birlikte tenis eğitim koçu Dilek Gözüyılmaz yardım etmek için koştu.
Evet. <laughs> Bravo. Bravo.
O esnada cebinden bir yüzük ve çiçek çıkaran Gökhan Başak, şaşkınlık içindeki Dilek Gözüyılmaz'a alkışlar arasında evlilik teklifinde bulundu. 7 yıldır tanışan ve aynı kortlarda eğitim veren çift, bu unutulmaz anı hayatlarının en güzel anlarından biri olarak yaşarken, Gözüyılmaz teklifi kabul etti. Tenis kortunda nikah ve kutlama. Evlilik teklifinin ardından çift, tenis kortunda gelinlik ve damatlık giyerek antrenman yaptı. Sonrasında nikah masasına oturan çift, sevdiklerinin huzurunda imzalarını atarak hayatlarını birleştirdi. Nikah töreninin ardından yakın dost ve aileleriyle birlikte müzik eşliğinde eğlenerek mutluluklarını taçlandırdılar. Tenis kortundaki romantik evlilik teklifi, hem davetliler hem de turnuva katılımcıları tarafından uzun süre alkışlandı.
Yiğidim atlas, iğneler batmaz, yar bensiz yatmaz, hadi cav cav canıma değsin. Yiğidim atlas, iğneler batmaz, yar bensiz yatmaz.
Canıma değsin.
Bravo.
Altınlarım dizi dizi, kıskanmayın fesatlar bizi. Kaçanlar para çok, vallahi sıraya dizer sizi.